Şöhretler Karması denememizin neresinde kalmıştık? Bakıyorum beşinci denemesinde kalmışız. E o halde açın çözelim. İlk soru ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru. Çünkü ÖSYM bu tarz soruları sordu. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi bir felsefe sorusudur ya da felsefe sorusu değildir şeklinde sordu. Bu soru da tam onluk bir soruymuş. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir felsefe sorusu değildir? Bakalım öncelikle parçamıza. Diyor ki günlük yaşamın içinde birçok soru sorar veya soruyla muhatap oluruz. Bu soruların kesin bir cevabı olduğu ve bu cevabın da karşı tarafta olduğu düşüncesine göre ne yaparız? Hareket ederiz. Peki bunlar felsefe sorusu mudur? Baştan söyleyelim, hayır hocam. Çünkü felsefenin kesin bir cevabı yoktur. Neyse, kaldığımız yer şurasıydı, devam edelim. Sorulara cevap verirken bazen yerimizden kalkıp gözlemlerde bulunur veya kitaptan yardım alırız. Bazen de hafızamızı yoklar, orada cevabı bulmaya çalışırız. Ancak insanın öyle sorular sorduğu zamanlar olur ki işte o sorular felsefi sorulardır. Bu soruların cevabı hiçbir yerde bulunmaz. Verilen cevaplar da bu sorunun mutlak ve tek cevabı değildir. Yani kesin değildir. Bu tarz sorular geçmişten bu yana sorula gelen felsefe sorularıdır. Çünkü felsefe sorularının cevapları öznellik taşımaktadır hocam. Şimdi bakalım, yeryüzünde milyonlarca insan açlık sınırının altında yaşarken silah üretimine devam edilmesi iyi midir? İyi ve kötü felsefenin bir sorusudur. Ahlak felsefesinin bir sorusudur. Nokta diyoruz, eliyoruz hocam. Peki demokrasi çağdaş toplumlarda uygulanan bir yönetim tarzı olarak insanlığa arzuladığı mutluluğu getirebilmiş midir? Mutluluk felsefenin bir sorusudur. Burada siyasetin, düzenin getirdiği mutluluk sorgulanmıştır ve bunun cevabı net değildir. Kişiye göre değişkenlik gösterebilir. O yüzden bir felsefe sorusudur efendim. Peki insanoğlu geldiği noktada evren hakkında çok şey bildiği halde onu sormaya iten neden nedir? Evren nasıl var olmuştur? Evrenin ana maddesi nedir? Bu bütün çeşitliliğin arkasındaki ana madde nedir? Biz nasıl var olduk gibi sorular hala sorulan, sorulmaya devam eden felsefi sorulardır hocam. Varlık felsefesiyle ilgili bir tartışma görüyoruz efendim. Peki doğanın taklidi olan resim sanatının ortaya çıkardığı güzellik doğa güzelliğinden üstün müdür? Güzelin kaynağını sorguladığımız doğa güzelliği mi, sanatsal güzelliği mi üstün olduğu tartışmaları hala günümüzde e, süre gelen sanat felsefesinin önemli bir sorusudur. Peki gelelim şuna. Aynı ortamda bulunan insanlar e neden aynı uyarıcıya farklı tepkiler vermektedir? Uyarıcılara aynı tepkiyi ya da farklı tepki vermektedir. E, uyarıcı tepki ilişkisi psikolojide vardı hocam. Psikolojinin temel süreçlerinden hatırlayın. İkinci ünitenin başı, ikinci ünitenin başında gördüğümüz konu değil miydi? Evet. E, bu psikolojinin sorusudur hocam. E, o halde işaretleyelim. Sorunun cevabını bulduk. Uzatmayalım değil mi? on ikinci soruya gelelim. on ikinci soru diyor ki bu parçada yer verilen düşünce aşağıdaki ahlak görüşlerinden hangisiyle benzerlik göstermektedir? Bakıyoruz. İslam düşüncesinde ifrat eylemde aşırılığı, tefrit ise gerekenden az olanı tercih etmeyi ifade eder.
İfrat ve tefrit. Ha, bir düşünelim. Fazla ileri gitmeyelim. İfrat aşırılığı, tefrit ise eksikliği ifade ediyormuş. Güzel özetledik mi? Özetledik hocam. Örneğin paramızı düşüncesizce harcıyor, savurganlık yapıyorsam eylemim ifrat, cimrilik düzeyinde sakınıyorsam bu tefritmiş hocam. Büyük İslam filozofu Farabi erdem ve erdemli davranış konusunda ifrat ve tefrit diye nitelenen iki aşırı uçtan uzak, eksiği ve fazlası olmayan dengeli davranışa işaret eder. Aksi eylemleri erdemden uzak bulurdu. Yani ne yapacağız? İki uç arasında yer almayacağız. Aristoteles'in dediği gibi altın ortada yer alacağız. Uçlarda yer almıyoruz. Dengede, ölçüde yer alıyoruz. Aristoteles'in altın orta kuralı bunu örneklendirir hocam. Gelelim on üçüncü soruya. on üçüncü soruyu ekrana sığdıralım ve İslam felsefesindeki bir problemin tartışıldığını görelim. Bakalım parçada hangi İslam felsefesinin problemi tartışılmaktadır? Orta Çağ felsefesine dikkat edin aman diyorum. Çünkü son üç yıldır Ö S Y M bıkmadan buradan soru soruyor hocam. Şimdi bakıyoruz. Aracıyla kaza yapan bir kimse kendisini savunmak için ben ne yapabilirim? Kaderimde vardı oldu dediğinde kazadan zarar gören kişi kaza yapanın yaklaşımını kabul edilebilir bulmaz. Ona göre bu kişi eylemden sorumludur diyor. Çünkü akıl ve irade sahibi bir varlık olarak insan eylemlerini gelişi güzel değil, akla ve doğru bilgiye uygun olarak gerçekleştirir. Bu kişi de trafik bilgisine sahip akıllı ve iradeli bir kişi olduğuna göre eylemin hesabını verecektir kardeşim. Kaderimde vardı böyle oldu diyemezsin. Çünkü sen akıl sahibisin, irade sahibisin. Hız yapabilir ya da düşürebilir. Trafik kurallarına uyabilir ya da uymayabilirsin. Çünkü bu iradeye sahipsin. Allah sana bunu vermiş. O halde burada tartışılan durum irade özgürlüğüdür. Cevap da B şıkkıdır sevgili arkadaşım. on dördüncü soruyu ekrana getirelim. Daha uzun bir soruya benziyor. Hmm, evet. Bakıyoruz. Uzun soruya bir bakıyoruz ama aşağıda yaklaşımları sormuş. Hemen gözüme şu çarptı. Bu parçada açıklanan okuma, yorumlama, birey arasındaki ilişki temellendiren Gadamer'in felsefi düşüncesi nedir? Bak şimdi Gadamer'i gördün, Dilthey'i gördün. Gideceğin yer hermeneutiktir. Bu soruda bu kadardır. Demiyorum tabii, yorumlayacağım. Şimdi Gadamer'i gördün, Dilthey'i gördün. Nereye gidiyorsun? Hermeneutiğe gidiyorum hocam. Anlam bilimini ve yorumlamayı gördüm. Nereye gidiyorum? Hermeneutiğe gidiyorum hocam. E bulalım şimdi sana. Bak diyor ki Gadamer okunan bir metnin insan hayatına büyük değişiklik yapabileceğini, okumanın bir türün yorum olduğunu, bu yorumlama işinde metinle metin okuyan arasında karşılıklı bir alışveriş olabileceğini vurgulayan bir felsefeyi ortaya koymuştur. Bu felsefe nedir hocam? Hermeneutiktir sevgili arkadaşım. Birbirimizi uğraştırmayalım. on beşinci soruya geçelim. Net olarak yerini, durumunu sana söyledim. Şimdi burada Heraklitos ve Parmenides'in e, karşılaştırması yapılmış. Ve bu çatışmanın nedeni soruluyor. Değerli arkadaşım, tarihteki ilk çatışma bu iki adam arasında oluyor.
Heraklitos diyor ki her şey değişir, değişmeyen tek bir şey varsa o da değişimin kendisidir. Parmenides denilen adam da diyor ki hiçbir şey değişmez. Hareket yoktur. Hareket bir yanılgıdır. Biri değişim diyor, biri değişim yoktur diyor. O halde bakalım şimdi varlık yokluk mu? Birlik çokluk mu? Görünüş gerçeklik mi? Duyusallık ussallık mı? Hayır hocam. Değişim var mı? Yok mu? Tartıştıkları durum bu. Mutlaklığı savunan Parmenides, değişimi savunan Heraklitos. Dolayısıyla cevabın C şıkkıdır diyorum. Denemeyi bitiriyorum. Sonraki denemede görüşüyoruz hocam.